Hayır. Gözlerinizi kamaştıran bu dans eden yeşil ışıklar bir doğaüstü olay değil. Bu, gezegenimizin en büyük kalkanının, Güneşle girdiği kozmik savaşın görsel şöleni. Adı AuroraBorealis. Peki bu ışıklar gökyüzünü neden yırtıyor? Cevap, Güneşten fırlayan ve saatte milyonlarca kilometre hızla dünyaya çarpan elektrik yüklü parçacıklarda gizli. Bu parçacıklara GüneşRüzgarı diyoruz. Dünyanın manyetik alanı bizi bu bombardımandan korur. Ancak bu parçacıklar kutuplara yönlendirilir. İşte asıl sihir burada başlıyor. Parçacıklar atmosferimizdeki oksijen ve azot atomlarıyla çarpışıyor. Oksijen, o büyüleyici yeşil ve kırmızı rengi verirken, azot ise genelde mor tonları yaratır. KuzeyIşıkları, teknik olarak devasa bir neon ışık tabelasından farksız. Sadece bu tabela 100 kilometre yukarıda asılı ve enerjisini tam 150 milyon kilometre ötedeki güneşimizden alıyor. Evrenin daha nice gizemli deneyini çözmek ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Bilimle kalın.